Tamam mı?
Durun yerinize.
Evet. Oynat bakayım gözünü.
Yok ya.
Dur oğlum dur. Gördün mü?
İçine de anlat bakalım. Ben de ağlıyorum ya. Zaten ağlıyorum. Ya açamıyorum sen.
Açamıyorum tabii.
Bırak lan yeter bu ya. Allah Allah. Limonu kim buraya ayarladı?
Buraya bak. Başla! Kafa koş! Alkışlayın, alkışlayın, alkışlıyorsunuz, alkışlıyorsunuz, evet. Aa! Oğlum gülme, gülme. Bak böyle yapıyorsun. Niye İzmit bilmem ne falan filan filan filan. Nah gösterirlerdi denizi sana de, elin insin. Böyle elin burada havada kalıyor.
Güzel yapmışlar. O güzel olsa
Nereye gelecek, buraya mı?
Önce bu gülüyor Yılmaz abi.
Gülme güzelim.
Tam adamını koydunuz Yılmaz abi.
Tamam yok. Hadi. Başkası olur. Kamera. Başla.
Ben de dilekçe yazıyorum. İzmit cezaevini istedim. Mankafa'ya da yazdım. Yarın mahkemesi var ama kendisi istedi. Niye İzmit? Pencereden bakınca ana yol görünüyormuş. Taksiler, otomobiller, otobüsler, kamyonlar, deniz bile görünüyormuş.
Denizi nah gösterirler sana.
Top. Çok güzel oldu. Sende bir arıza var mı? Aslında birini seçelim.
Başımı alıp falan demedi.
Ben bıktım, ben gidiyorum.
Benim kabahatim.
S'il vous plaît, l'équipe française.
Bayrağını yükselt, daha daha yükselt, yükselt bayrağı yukarı. Bugüne vuralım, yarını kuralım, kaldıralım sınırları. Arkadaşları eğer gerçekten temsil edemezsek, yarın bizden hesap sorarlar. Sizden hesap sormazlar. Sizi tek tek bulamazlar. Benden hesap sorarlar. Tarih benden hesap soracak. Onun için arkadaşların buna can kulağıyla eğilmeleri lazım. Bir, bilen arkadaşlar üçer kişiyi yanlarına alsınlar. Bilen arkadaşlar bu tarafa çıksın. Bu bir rüya değil, bu bir rüya değil. Yıldızlıdır kurtuluşun. Bir farkı bilmeyiz, bir farkı bilmeyiz.
Sanki doğduk bir anadan, anamız amele sınıfıdır. Yurdumuz bütün cihandır bizim. Bugüne vuralım, yarını kuralım, kaldıralım sınıfları.
Geldik.
Çok sevindim. Şeref verdiniz bize. Aç canım orayı. Aç kapıyı.
Aç kapı. İyisin.
Seni gördüm, çok sevindim. Bana cesaret veriyorsun.
Burası neydi
Sana cesaret yapamayacağım. Evet çocuk.
Bunlar yazdılar.
Evet. Çocukları serbest bıraktım. Onlar kendilerine yazdılar. Kendilerine uygun şeyler.
Burada. Bu sen yaptın.
Evet.
Sen yaptın. Şey yap.
Bütün bu şeyleri biz.
Yani isminiz?
Burası eski bir manastır.
Bana.
Burayı duvarlarla böldüm. Demir kapılar yaptırdım. Elektrik direkleri diktirdim.
Hı hı.
Şeyleri, camları.
Amerika kötü şey yapıyor. Çok para veriyor.
Evet. Çok yardım ediyor.
Çok yardım ediyor. Kötüdür bu. Biraz bıraksa
Ayakta duramaz. Özellikle Avrupa'da belli bir tepki var.
ayakta dur.
Amerika onu ayakta tutuyor.
Hepsi. Nasıl buradan? Buldun burada.
Burada buldum.
Burada buldun.
Çoğu siyasi mülteci, çoğu işçi, öğrenci, ünlü yönetmen Elia Kazan'ı hepiniz tanıyorsunuz. Size ayrıca tanıtmak şeyini duymuyorum. Kendisi bugün setimizi şereflendirdi. Öteden beri Türkiye'ye duyduğu yakın ilgi, Türkiye'deki demokrasi mücadelesine duyduğu yakın ilgi hepinizin bildiği şeydir. Bu nedenle kendisine hepimiz adına, halkımız adına teşekkür ediyorum.